Halit'in cezaevinde olduğuna dair bir bilgi ve geldi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında bugün bir şok yaşandı ve Yeter Hanım gözyaşlarını tutamazken Nejla adeta kendini yerden yerlere attı. Çünkü Halit borç yüzünden hapse girmişti ve Halit'in borç yüzünden hapse girmesi Yeter Hanım'ı adeta derinden üzdü ve canlı yayında fenalaştı. Yeter Hanım oğluna kıyamıyordu ve Necla'nın üzerine yürüdü. Nejla ise yalvararak ne olur ödeyin borcu dedi ve Yeter Hanım'ın ayaklarına kapandı ve Yeter Hanım ne olur borcunu ödeyin, ben Halit'i istiyorum, hiçbir şey istemiyorum dedi. Yeter Hanım ise senin yüzünden oldu, benim oğlumun hapis bir cezası hiçbir şey yoktu ve senin yüzünden şu anda hapis yatıyor dedi ve Halit'in hapisteki görüntüleri herkesi şok etmişti. Birazdan ekrana vereceğiz. Arkadaşlar, Halit gerçekten de çok zor bir durumda ve şu anda alacaklıları cezaevinin kapısında bekliyor. Eğer Halit çıkarsa ondan tahsil etmeye çalışıyorlar. Çünkü Halit'in gerçekten 3-5 lira borcu yok. Yani bu borcu ödemek için belki de Yeter Hanım'ın villası satılması gerekiyor. Arkadaşlar, siz siz olun, sakın sevdiğinizin parasını yemeyin. Nejla ise şu anda adeta gözyaşlar içinde kaldı. Çünkü Halit'ten 4-5 gündür haber alınamıyor ve sürekli gözleri Halit'i arıyordu. Ve Halit bugün Uğur Arslan'ın kötü haberi vermesiyle cezaevine düşmüştü. Çünkü borçlarını ödeyemeyen Halit bir anda polislerin hışmına uğramış ve polisler almış onu götürdü ve hapse attılar. Şu anda belki de 10 yıl hapis yatacak. Arkadaşlar, gerçekten çok kötü bir durum. Eğer tabii ki Yeter Hanım Halit'in borçlarını öderse belki de hapis cezası bir miktar düşecek ve Yeter Hanım bu parayı ödemeye şu anda hazır arkadaşlar. Çünkü oğlunu kurtarmak için her şeyi yapmak istiyor. Fakat Necla'dan çok korkuyor. Çünkü bu borçları ödedikten sonra Nejla yeniden borç yaparsa Halit tekrardan hapse girebilir. Ve bu yüzden de ilk önce başından Nejla'yı atmaya çalışıyordu. Ve Nejla ise sadece Halit istiyor. Halitsiz yapamam ve benden aldıklarını, bana aldıklarını geriye versin. Ben hepsini vermeye razıyım diyordu. Fakat iş ciddiye gelince gerçekten o altınları Nejla Halit'e verecek miydi? İşte bu düşünce konusu. Herkes şu anda bütün anketlere göre vermez diyorlar. Ama siz neler düşünüyorsunuz? Sizce verir mi? Yorumlar kısmından yazmayı, videomuzu beğenmeyi ve fikrinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. İyi günler.